Bu derslerin faydalı olmasını istiyorsanız dersleri mutlaka yazarak izleyiniz. Sayfa on dokuzdayız. yirmi dördüncü sayfa bitimine kadar daha çok ritmik sayma çalışacağız. Daha çok alıştırma ve testler yapacağız. A birde beşten yüze kadar beşer ritmik sayma çalışması isteniyor. Bunu zaten yapmıştık. Eğer takılıyorsanız iyice hızlanana dek çalışınız. A ikide yüzden beşe doğru beşer ritmik saymayı önce yazmamız, sonra çalışmamız isteniyor. Bunun çalışmanızı da daha önce istemiştik. Videoyu durdurarak bakmadan yazmaya çalışın. üçte dörtten kırk sekize kadar dörder ritmik saymayı çalışmamız isteniyor. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk, kırk dört, kırk sekiz. Hızlıca sayana kadar çalışalım. Tabi tersten de çalışalım. kırk sekiz, kırk dört, kırk dörde kadar bu şekilde. Ve daha sonra hiç bakmadan kırk sekizden dörde geriye dörder ritmik saymayı yazalım. Örnekteyiz. yirmiden başlanarak dörder ritmik saymada altıncı sayıyı bulunuz deniyor. Çözümü beyaz bir kağıtta kapatarak önce siz deneyebilirsiniz. yirmi, bir, yirmi dört, iki, yirmi sekiz, üç, otuz iki, dört, otuz altı, beş ve altıncı sayımız kırk. beşinci sayı istendiği için önce beşe kadar yazıyorum. yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk ve beşinci sayı kırk dört. yedinci sayı istendiği için yediye kadar yazıyorum. kırklar başlıyoruz. Geriye dörder ritmik sayıyoruz. kırk, otuz altı, otuz iki, yirmi sekiz, yirmi dört, yirmi ve aradığım on altı. Eğer bazı kısımları videoları izlemeden de yapıyorsanız mutlaka sayfa altından alıştırmaların doğruluğunu kontrol ediniz. C alıştırma kırk dört, D alıştırma on altı. Beşer ritmik saymada boşlukları dolduracağız. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz. F örnekte çözümü beyaz bir kağıtta kapatarak önce siz deneyebilirsiniz.
on dokuzdan dörder ritmik saymayla ilerleyip yedinci sayıyı bulacağım. Aslında ritmik saymada, dörder ritmik saymada hep dört diye topluyoruz. Yani on dokuzu dörtte topluyoruz, ikinci sayıyı sonra onu dörtte topluyoruz, üçüncü sayıyı bu şekilde ilerlendiğini biliyoruz. Toplama işlemini de öğrendik. on dokuza ben dört eklediğimde dört dokuzda on üç, onlardan sonra yirmiler geldiği için yirmi üç. Yani bir on dokuzsa iki yirmi üç. yirmi üçe dört ekliyorum. üçe dört ekledim yedi, yirmi yedi. yirmi yediye dört ekliyorum. yedi dört daha on bir, yirmilerden sonra otuzlar geliyor. otuz bir, dört ekledim otuz beş, dört ekledim otuz dokuz, dört ekledim dokuz dört daha on üç, otuzlardan sonra kırklar geliyor. Demek ki yedinci sayım kırk üç. İlk sayım on yedi, dört ekliyorum. yedi dört daha on bir, onlardan sonra yirmiler geliyor. yirmi bir, dört ekledim, bire dört ekledim beş, yirmi beş, dört ekledim yirmi dokuz. Yani bu dört eklemeleri çok hızlı yapmanız lazım. Çünkü bol bol toplama işlemi yapmıştık. yirmi dokuza dört ekledim, dokuza dört ekledim on üç, yirmilerden sonra otuzlar geliyor otuz üç, dört ekledim, aradığım sayı otuz yedi. İlk sayım elli bir, üç ekliyorum elli dört, çünkü üçer ritmik sayıyoruz. üç ekledim elli yedi, yediye üç eklediğimde on, ellilerden sonra altmışlar geliyor. altmış, üç ekledim altmış üç, altmış altı, altmış dokuz, altmış dokuza üç ekliyorum, dokuza üç eklediğimde on iki, altmışlardan sonra yetmişler geliyor. Aradığım sayı yetmiş iki. Sıra geldi bu sayfayla ilgili olan testi yapmaya. Test linkine tıklayarak testi yapınız. Ayrıca her sayfada hatırlatmayı unutabiliriz. Her sayfayla ilgili test olup olmadığına lütfen bakınız, kontrol ediniz. Ona göre sonraki derse geçiniz.